Evet, bu bebek katilini iyi dinleyin. Bugüne kadar dile getirdiğimiz birçok şeyi nasıl da itiraf ediyor.
But do you have cell phones? You have cell phones here? No. You're holding a piece of Israel right there. You know that? I mean, a lot of the cell phones, the medicines, the foods, you eat cherry tomatoes. You know where that was made?
Gördünüz mü? Yıllardır komplo teorisi denilen birçok şeyi kendi ağzıyla anlatıyor. Elinizdeki telefonlar, kullandığınız ilaçlar, hatta yediğiniz yiyecekler bile kimlerin kontrolünde çok net gözüküyor. Yıllardır tohumları nasıl sattıklarını, insanları kendilerine nasıl mecbur ettiklerini biliyoruz. Yani sofralarımızdaki birçok şey, kullandığımız birçok ilaç veya birçok teknolojik alet bizi bu sistemin içine dahil ediyor. Bu tarz şeyleri yıllardır insanlar anlatıyor. Buna inanmayıp küçümseyen birçok kişi bile bu konuşmayla birlikte bu meseleyi anlar diye düşünüyorum. Sağlıklı beslenmek, geleneksel usullere dönmek, fıtrata uygun bir yaşam sürdürmek bu yüzden çok önemli. Modern çağın ve kapitalizmin dayattığı şeyleri yaparak size özgürlük adı altında bağımlılık sunuyorlar. Fast food zincirleri, gazlı içecekler, sigara markaları her ülkeye girmiş ve ekonomiyi ele geçirmiş durumda. Bunlarla sizin sağlığınızı bozuyorlar. Sonra da sattıkları ilaçlarla tekrar cebinizden para kazanıyorlar. Bu döngünün adı sağlık değil, sömürü. Artık uyanma vakti. Çünkü mesele sadece bir cep telefonu veya domates değil. Mesele sizin sağlığınız, bedeniniz, iradeniz. Mesele özgürlük. Bugün sen de bu döngüden çık ve gerçekten hürriyetini kazan. Bu video hoşuna gittiyse ihtiyacı olan bir arkadaşına yollamayı unutma.